Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için gerek iftar, gerekse misafir sofralarınızı şenlendirecek şerbetli tam kıvamında kıyır kıyır aypare tatlısı hazırladım. Bu tatlıyı oldukça az malzemelerle gayet kolay bir şekilde sizler de evlerinizde hazırlayabilirsiniz. Muhteşem bir lezzet şölenine hazırsanız aypare tatlısı tarifimize hızlıca geçelim. Şerbeti için küçük bir tencereye iki su bardağı toz şeker ve üç su bardağı suyu ilave edip hafifçe karıştırdıktan sonra on dakika kadar kaynamaya bırakalım. Şerbetimiz kaynadıktan sonra dört beş damla limon suyu ekleyerek soğumaya bırakalım. Hamuru için yüz yirmi beş gram margarin, bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı çekilmiş fındık veya ceviz, bir çay bardağı irmik, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya, birisinin sarısını üzeri için ayırdığımız iki adet yumurta ve yaklaşık iki buçuk su bardağı unu kontrollü bir şekilde ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Hazırladığımız hamuru tezgaha alıp bir iki dakika yoğurduktan sonra ortadan ikiye bölelim. Ardından böldüğümüz parçayı rulo haline getirelim. Hazırladığımız rulonun üzerine bastırarak yası bir şekil verelim. Bir çay bardağın ucuyla tek tek bastırarak tatlımızı ay şeklinde keselim. Tüm hamur bitinceye kadar bu işlemi uygulayalım. Hazırladığımız tatlıları şekillerini bozmadan yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dizelim. Tatlılarımızın üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürdükten sonra önceden yüz yetmiş derece ısıttığımız fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika üzerleri kızarana kadar pişirelim. Fırından aldığımız tatlılarımızın şerbetini daha iyi çekebilmesi için daha küçük bir tepsiye yerleştirelim. Son olarak soğuyan şerbeti sıcak tatlıların üzerine gezdirelim. iki saat dinlendirdikten sonra şerbetini güzelce çeken tatlılarımızın üzerine dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.